Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Ramazan. Bugün sizlerle iyi bir haber nasıl yapılır adlı araştırmamızı inceleyeceğiz. Öncelikle iyi bir haber videosu yapmak için yavaş yavaş sekiz tane adım var. Adımları takip edeceğiz. Birincisi konuyu araştırın. İyi bir haber videosu yapmak için öncelikle konuyu iyi araştırmalısınız. Konunun ne hakkında olduğunu, neden önemli olduğunu ve hangi kaynaklardan bilgi edinebileceğinizi belirleyiniz. Senaryo oluşturunuz. Araştırdıktan sonra haber videosunun senaryosunu oluşturun. Videonun başlangıcından sonuna kadar hangi konuların ele alınacağına dair bir belgeleme yapmalısınız. Görüntü kalitesini sağlayın. Haber videosunun iyi bir görüntü kalitesine sahip olması diğer çekimlerin ilgisini çekmek için önemlidir. Kullanacağınız ekipmanın kalitesini ve aydınlatmaya özen gösterin. Kısa ve öz olun. Haber videosu için kısa ve öz olmak en önemli etkenlerden bir tanesidir. Çünkü videonun uzunluğu ve konuya göre değişkenliği farklılık göstermektedir. Metin ve grafikler, özellikle metin ve grafiklere çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü ne kadar etkili olursa vurgulama tonu o kadar da etkili olur. Haber kaynaklarının uygun olması, haber videosu yaparken doğru kaynaklardan bilgi almak ve diğer haberleri doğru şekilde sunmak çok önemlidir. Haber etiği ve haber kaynaklarına uygun davranarak izleyicilerin güvenini kazanmamız lazım. İkinci etmen ise haber videosu çekmenin temellerini gösterecek. Sesi kontrol etme, görüntüleme, sabitleme, sekanslara ayırma, röportaj ve aydınlatma. Bu beş beceriye hakim olmak sadece zaman ve pratik meselesidir. Sesi kontrol edin. Sesi ses ölçer ve kulaklıklarla sürekli kontrol etmek önemlidir. Ses sinyaliniz azalıyorsa ve aşırı modüle edilmişse ses seviyesi ölçer bunu tespit edecektir. Sesin eksi altı desibelde sarıya çarpıttığından ve sıfır desibellik kırmızı bölgeye nadiren geldiğinden emin olmalısınız. Bu şekilde ses sinyalinin yeterli ve bozulmamış olduğunu anlarsınız. Ses ölçer aşırı modüle edilmiş bir sinyal gösterse de sinyal paraziti olup olmadığını size söylemez. Bu yüzden paraziti dinlemek için kulaklık kullanmanız gerekir. Siz ve bir başkası aynı frekansta kablosuz mikrofona sahipse sinyal paraziti oluşabilir. Böyle durumlarda paraziti önlemek için alanı boş bir kanal için tarayın. İyi bir ses sinyali önemlidir. Çünkü görüntüleyiciler ses kalitesi kötüyse videoyu kapatmaya fazlasıyla yatkın olurlar. Son olarak kameranızın kaynaktan doğru seviye türünü alacak şekilde ayarlandığından emin olmalısınız. Kaynak bir mikrofon veya çoklu kutu olabilir. Kaynaktan gelen çıkış line level veya mic level olabilir. İkincisi sabitleyebiliriz. Kamera çekimlerinizin sabit olduğuna emin olmak için bir tripod veya monopod kullanın.
Fazla titrek görüntüler izleyicinin başını döndürebilir ve sonuç olarak videoyu izlemeyi durdurabilir. Bir hastanenin ameliyathanesinden çekim yapmanız gerekiyorsa güvenlik risklerinden kaçınmak için tripod kullanmamanız daha uygun olabilir. Bu gibi nadir durumlarda ayaklarınızı omuz genişliğinde aralayın ve kamerayı iki elinizle vücudunuza yaslayarak tutun. Çekim sırasında nefesinizi karından almaya, göğsünüzü fazla hareket ettirmemeye özen gösterin. Bir tripod ya da monopod kurmakla uğraşmak yerine elde taşımanın daha uygun göründüğü zamanlar olabilir. Özellikle de hareket eden bir özneyi takip ediyorsanız. Yalnızca titrek görüntüleri düzenlemenin post prodüksiyon sürecinde daha fazla zaman gerektirebileceğini aklınızda bulundurun. Üçüncü olarak sekansları ayarlamak var. Kayıt düğmesine basmadan önce hikayenin odak noktasını tek bir cümleyle tamamlamaya çalışın. Hikayenin öznesinin daha geniş bağlamda nasıl etkilendiğini belirlemek için kendinize kim ne hissediyor diye sorun. Bu daha akıllıca ve amaçlı çekim yapmanız için iyi bir pratik olacaktır. Dinamik ve iyi bir video düzenleme süreci siz alanda kayıt düğmesine bastığınız anda başlar. Bir sekansın çekimi için genel kural yüzde yirmi beş uzak, yüzde yirmi beş orta mesafeli ve yüzde elli yakın çekimler yapmaktır. Uzak çekimler özneyi içeriye yerleştirerek sahneyi oluşturur. Hikayenin nerede gerçekleştiğini gösteren çerçevelemeyi düşünün. Ardından çektiğiniz özneyi ve çekimlerde çerçevelemeye çalışın. Orta çekimler konuğun belden yukarı kısmını çerçeveler. Bu çerçeve içerisinde harekete geçebilmek çok fazla alan sağlayan iyi bir odak uzaklığıdır. Yakın çekimler ise tüm kareyi daha ince ayrıntılarla doldurur. Yakın çekimler video düzenlenmesinin monotonluğunu kırmak için kullanıldığı için çok önemlidir. Yakın çekimleri düzenleme esnasında sahneler arasında geçiş yapmak için kullanılan bir araç gibi düşünün. Bu geçiş olay yerindeki ayrıntılardan ya da diğer insanlardan oluşabilir. Buralarda uzun bir lensle yakın çekim yapmaktan korkmayın. Dördüncüsü kamera önünde röportaj yapmak. Konuklarla röportaj yapacağınızda onlar gelmeden kamerayı ve aydınlatmayı ayarlamak en doğrusudur. Konuk donanımları ayarlamanızı izlemesi onun için korkutucu olabilir. Konuğunuzun rahat hissetmesini sağlamak için mümkün olan her şeyi yapmalısınız ki siz, size kamerada dürüstlükle, açıklıkla konuşabilsin. Röportajı yapan kişiye kameranın yanına, konuğu ile göz teması kurabileceği bir yere yerleştirin. Konuğunuzun doğrudan görüşmecinin karşısında olacaktır. Asıl hedef bir konuşma ortamı yaratmaktır. Görüşme başlamadan önce hikaye odağını da belirlemelisiniz. Düzenleme aşamasında videonun röportajı yapanı ve soruları da içermesine karar verilebilir. Başka bir durumda görüşmeci hariç tutulup sadece konuk ve onun için cevapları kullanılabilir. İkinci ihtimali göz önünde bulundurarak konuğunuzun cevabında soruyu tekrar eden tam cümleler kurmasına dikkat edin.
Odak derinliğini görüşmecinin soruları arasında ayarlamaktan çekinmeyin. Bu editöre görsel çeşitlilik sağlayacaktır. Görüşme yapan kişiyi samimi veya kişisel sorular sorduğunda yakın çekimler yapabilirsiniz. Fakat güvenlik mar- marjlarınızda tavan boşluğu olduğundan emin olun. Beşincisi aydınlatma. Ekipmanınızı kurmadan önce dikkat dağıtmayan minimal bir arka plan bulun. Konumunuzu belirlerken ışığı hesaba katın. Elinizde bir ışık kiti yoksa gün ışığı alan büyük bir pencere arayın. Işık yüze eşit yansısın diye konuğu bu ışık kaynağının karşısına yerleştirin. Haber çekimi söz konusu olduğunda konuğunuzun mimiklerini ortaya çıkaran, yüzüne gölge düşürmeyen, eşit dağılan bir ışığa ihtiyacınız olacaktır. Her zaman yollarda olan bir video yapımcısı için en pratik ve en çok yönlü ışık uyarlaması iki noktalı aydınlatma ayarıdır. Kameranın yanına bir ışık koyun. Bu sizin kilit ışığınız olacaktır ve amacı konuğun yüzüne eşit dağılan bir ışık yaymaktır. Konuğunuzun karakterinin doğal bir portresini ortaya çıkarabilmek için yüzüne gölge düşürmekten sakının. Konuğunuz gözlük takıyorsa parlama sorunlarını ortadan kaldırmak için ışığı daha yükseğe yerleştirebilirsiniz. İkinci ışık doğrudan kilit ışığınızın karşısına yerleştirilmelidir. Doldurma ışığı olarak bilinir. Konuğunuzun omuzlarının ve saçlarının arkasına ışık tutmak için kullanılır. Dolgu ışığı özneyi arka plandan ayırır. Çoğu durumda bir nesneyi doğal ortamda çekiyorsanız küçük taşınabilir bir L E D panel ışığı sizin işinizi görecektir. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Size anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.